Şimdi geldik nereye? Kılcallığa. Kılcallıktan bahsedeceğiz. Burada önemli bir uyarım olacak birazdan. Bunu şeyle, Torricelli deneyiyle karıştırıyorsunuz çünkü. Şimdi bak, yağmurlu bir günde yürüyorsun. Yağmura yakalandın. Ne oldu? Pantolon paçalarının uçlarından ıslanması ve bir süre sonra bu ıslaklığın yukarı doğru tırmanması olağan bir durum. Bunu hepiniz yaşamışsınızdır. Herhangi bir cismin yüzeyiyle temas eden su, bak farklı, aynı değil. Cismin bünyesinde yayılır veya yukarı kısımlara doğru çıkar. Yani burada aslında ne var? Adezyon var. Kuşum ötme ya. Hı. Doğru çıkar. Az önce kuşu susturdum gene de. Deli etti ya. Yağmur yağıyor. Pantolon paçalarından yavaş yavaş yükseliyor. Bak yağmur damlası ve pantolon paçasındaki, yani artık pantolon mu giyiyor neyse, bak farklı. Aynı değil. Adezyon etkisi var. Yüzey geriliminde ne vardı? Kohezyon etkisi vardı. Bir sıvı ile diğer maddenin moleküller arasındaki çekim kuvvetinin, yani adezyonun kendi moleküller arasındaki çekim kuvvetinden, yani kohezyondan büyük olması sonucu gerçekleşen olay kılcallıktır arkadaşlar. Aradaki farktır bu. Bu fark artarsa kılcallık oluyor aslında. Bir sıvının küçük kesitli. Bakın arkadaşlar, birazdan borular vereceğim. Bu borular bir milimetreden bile küçük. Yani şu saçımın teli kadar bir şey yani. Bunlar hani böyle büyük kaplar değil. Yani büyük bir kabı aldık böyle koyduk, o değil. O Torricelli deneyini unutacaksın burada. Hani basınç, atmosfer basıncı, civa yükseliyor. Bu değil. Bunlar çok küçük, mini minnacık çaplı borular. Tamam. bir milimetreden küçük borularla yükselmesi ya da alçalmasında gerçekleşen olay kılcallık etkisiyle oluşur. Bir sıvının aynı maddeden yapılmış borular aldın. Aynı maddeden yapılmış. Kesit alanları farklı kılcal borularda yükselme veya alçalma miktarı bak geliyor. Borunun kesit alanı ile ters orantılı. Yani diyor ki şu borudaki yükselme miktarıyla bu borudaki yükselme miktarı aynı değil. Bu bu kadar yükselirken şurada aynı ortamda bu bu kadar yükseliyor. Bak bunlar çok küçük borular. Torricelli ile karıştırma. Kullanılan boru ne kadar ince olursa sıvı o kadar çok yükselir veya alçalır. Yükseliri zaten konuşacağız. Alçalırı da konuşacağız. Sen sadece bunların ters orantılı olduğunu bil. Kılcallık arkadaşlar sıcaklık ile doğru orantılı. Sıcaklığı arttırdığın daha fazla gidecek. Tuz eklenmesiyle ters, deterjan eklenmesiyle doğru. Bir şey fark ettin mi? Bu konuştuğum şeyler ko- kohezyonda vardı.
Sıcaklığı arttırınca kohezyon ne oluyordu? Yani yüzey gerilimi diyorduk, kohezyon diyorduk. Azalıyordu. Bak sıcaklık arttı, azaldı. Burada ise doğru. Yani yüzey gerilimdeki olayların tam tersini düşüneceksin burada kılcallıkta. Niye? Çünkü arkadaş bu çok kıl bir olay. Ya. Kılcallıkta sıcaklığı az önce verdiğim örneklerden ters düşüneceksin. Çünkü bu olay kılcallık, kıllık bir. Çok kıl yani olay. Tuz eklenmesi. Tuz ekleyince ne olmuştu? Yüzey gerilimi artmıştı. Kohezyon artmıştı. Burada ne? Azaldı. Ters orantı. Deterjan ekledik, köpüklendik. Yüzey gerilimimiz azaldı. Gerilimimiz azaldı. Yani kohezyonumuz ne oldu? Azaldı. Burada arttı. Tamam. Bu şekilde kurabilirsin bağıntıyı. Örnek yirmi iki. Hepsinde aynı örnek var ya. Hemen hemen. Çünkü bak bazı konularda çok orijinal sorular çıkmıyor. Bu da konulardan biri. Hangi kitabı açarsan aç şu örnekleri göreceksin. Ö S Y M sorularını da koydum. Onlar da aynı örneği koyup duruyor. M E B'i de koydum. O da aynı. Metal toplu bir iğne su dolu bir bardak su üzerinde batmadan ve ıslanmadan durabilir. Batmadan durması neden? Kohezyondan. Islanmadan durması neydi? Kohezyon daha etkin adezyona göre. Bak yüzey gerilimi. Toplu iğnenin suda batması, batmaması suyun yüzey gerilimi oluşturmasından kaynaklanmıştır. Doğru. Böcekler, toplu iğneler vesaire. Toplu iğnenin ıslanmaması adezyon kuvvetinin yetersiz olmasından kaynaklanır. Islanması için ne lazımdı? Aynı olmayan ataç ve suyun adezyonu büyük olması gerekiyordu. Ama adezyon yetersiz kaldığı için ataç ıslanmadı. Kohezyon daha fazla çünkü yüzeyde kaldı. Tamam. Adezyon kuvvetinin yetersiz olmasındandır. Toplu iğnenin suda batmaması dengelenmiş kuvvetler etkisinde olduğunun bir göstergesidir. Yani şu an belki biraz erken ama şimdiden bilmedeki fayda var. Ya sonuçta bir şey duruyor. Aşağı olan kuvvetler yukarı doğru olan kuvvetlere eşit. Eğer bir fark olsaydı mesela aşağı batardı. Tamam. Hepsi doğru o yüzden. Örnek yirmi üç. Bir mobilya mağazası ürettiği kanepelerde ıslanmayan kumaş özelliğini kullanmak isteme, istemektedir. Yani adezyonu az şeyler kullanmak istiyorlar. Adezyon kuvvetinin kohezyon kuvvetinden büyük olması gerekmektedir. Hayır. Hayır. Adezyon büyük olursa aynı değil. Aynı olmayan şeyler büyük oluyor, ıslanıyor. Adezyon kuvvetinin kohezyon kuvvetinden küçük olması gerekmektedir. Bu doğru. Kumaşın ıslanmaması yüzey gerilimi ile ilgilidir. Hayır, bu adezyonla ilgili bir olaydır. Bu da yanlış. Hani yüzey gerilimi dediğimde kohezyonu hatırla diyorum da hani çat diye kohezyonu yapıştırma. Yüzey gerilimi bir sonuç gibi aslında orada. Tamam.
Suyun yüzey gerilimini arttırmak için. Bak her yerde göreceksin bu soruyu ya. Suyu ısıtma. Sıcaklık arttı. Gerilimimiz ne oldu? Azaldı. Yemezsin artık. Suya sıvı sabun ekledin. Köpüklendin. Gerilimin azaldı. Suya tuz ekledin. Kaşındın, arttı. Yalnız üç. Ya böyle patlatacaksın işte. Yani Allah aşkına şu konuyu çalışmayan biri bu soruyu nasıl yapsın ya? Hani hocam diyoruz ya çok kolay çok kolay. Kolay falan değil. Çalışana kolay her şey. Herkes çalışmıyor çocuğum. Her şey, herkes senin gibi çalışmıyor. Heh. Ne demiş? Aynı maddeden yapılmış. Size farklı maddeden falan sormazlar. X, Y, Z kılcal bulur. Şekildeki bir su içerisinde daldırılıyor. X ve Y aynı derinlikte. Tamam. Batırılmış olup Z daha derinde. Tamam. Kılcal boruların kesit alanları arasında ilişki buymuş. Yani X eşit Z, Y de onlardan büyük. Yükselen suyun yükselme miktarları arasındaki ilişki neydi? Neydi? Kesit alanıyla, kesit alanıyla nasıl bir orantımız vardı bizim, az önce söylemiştim sana. Ters. Yani atıyorum şu X'te yükselme miktarı şu kadarsa işte Z'de de öyle olacak. Tam hizasına gelecek. Y'de atıyorum şurada kalacak. Yani X eşit Z büyük Y olacak. Çünkü ne demiştim bak. Hop gel. Nerede dedik? Heh, bak şurada. Gördün mü? Ters orantılı. İşte bu bilgileri bilmeniz lazım gençler. Örnek yirmi altı. Düşey kesiti verilen düzeneklerde X ve Y sıvılarının içine kılcal borularla daldırılmış şekildeki denge durumu oluşmuş. Tamam. X sıvısındaki adezyon kuvvetleri ile kohezyon kuvvetleri. Bak bu yükselmemiş, bu yükselmiş. Bu nasıl bir şey? Fark ediyor musun şunu? Şöyle. Gülen surat. Adezyon daha etkin kohezyondan. Adezyonunuz daha etkinse kılcallıkta adezyonu, yüzey geriliminde kohezyonu hatırla demiştim ya. Burada adezyon yetersiz kaldığı için burada kohezyon büyük adezyon oluyor. Yükselmiyor. Dibe gidiyor. Tamam. Zaten size trik vereyim. Yani ipucu. Şu şekillere baktığınız an zaten gülen surat mı, üzgün surat mı bunu rahat anlıyorsun. X sıvısında K büyük A, Y sıvısında A büyük K'dır. Tamam. Bir sıvının içinde kılcal boru daldırıldığında sıvının denge durumu böyle olmuş, yükselmiş. Ne burada o zaman? Adezyon büyük kohezyondur. Bak gülen surat var. H miktarını arttırmak. Daha da arttırmak istiyorum.
Yarıçapı arttırdık. Neydi? Tersti. Düşürür. Sıvı miktarına bağlı değil. Ben sana miktar hakkında bir bilgi vermedim. Orada miktarı arttırdın diye daha çok yükselecek diye bir şey yoktur. Sıvının sıcaklığını arttırmak. Bak şöyle yap. Kohezyona düşün. Sıcaklığı arttırınca ne oluyordu? Kohezyon, yüzey gerilimi hatırla. Sıcak bir duş aldık. Azaldı. Kohezyon azaldı. Adezyonla arasındaki fark arttı. Ya atıyorum adezyon on beşti, kohezyon atıyorum yedi idi. Artık adezyon on beş, bak adezyon değişmiyor, değişmiyor al. Kohezyon iki oldu. Fark arttı. Bu farktan dolayı daha da yükseldi. Şöyle oldu. Tamam. Yani şöyle bir şey yok. Adezyon arttı, kohezyon azaldı. Hayır, böyle bir şey demiyorum ben. Ben aradaki farka bakıyorum. Bunlar farklı kuvvetler çünkü. Tamam. Gel şu iki soruyu da yapalım ve bu olayı bitirelim. Ne demiş? Evlerde çamaşırların ve bulaşıkların yıkanmasında genellikle sıcak su ve deterjan kullanılması tercih edilir. Zaten bunlar sana neyi hatırlatıyor? Yüzey gerilimini hatırlatıyor. Yüzey gerilimi kohezyonu hatırlatıyor. Suya deterjan katılması sıvıların adezyon kuvvetini arttırır. Yok böyle bir şey. Kohezyonu azaltıyor. Tamam da kohezyon azaldı diye adezyon artmıyor. Öyle bir şey yok. Fark artıyor sadece. Suyun sıcaklığının arttırılması yüzey gerilim katsayısını azaltır. Doğru. Neydi? Duş aldık, sıcak duş. Gerilimimiz azaldı. Suyun sıcaklığının arttırılması sıvıların kohezyon kuvvetini azaltır. Kohezyon dediğimizde ben sana ne diyordum? Yüzey gerilimini hatırlayacaksın. Aslında iki ve üç aynı şeyi söylüyor. Kohezyon kuvvetini azalttı. Doğru. Anladın mı? Yüzey gerilimi dediğimde kohezyon hatırlıyorsun. Kılcallık dediğimde adezyon hatırlıyorsun. Tamam. Bence gayet anladınız siz bu olayı ya. Ve son soru. Yukarıdaki verilen olaylar hangileriyle ilgilidir? Spor ürünleri üretilirken kumaşın teri emme özelliği kullanılması. Hani yağmur yağında, yağmur yağdığında diyor. Yağmur yağdığında paçaların ıslanıyordu ya, bunun nedeni neydi? Kılcallıktı. Aynı mantık burada da var işte. Kılcallık özelliğinden dolayı. Çiçeklerin saplarına farklı renkte boyalar enjekte edildiğinde farklı renkli çiçekler elde edilmesi. Saplarına ediyorsun, o iletim demetlerindeki odun borularında <laughs> on yıl, on iki yıl oldu. Odun boruları, boruları çok ince olduğu için orada taşınıyor ve farklı renkte çiçekler oluşuyor. Kılcallık. Soymuk boruları besin taşıyordu. Odun boruları sıvı taşıyordu, su taşıyordu. Paranın su yüzeyinde batmadan durması kohezyon. Kontak lensin gözlere yapışması. Ben lens takıyorum. Lens, göz. Farklı. Aynı değil. Adezyon. Baba. Gayet böyle.
Tamam, bunlarla ilgilidir. Bunları da yaptık. Evet. Geldik artık test sorularına. Valla test sorularına uçacağım. Öyle yani çok detaylı anlatacağım ama biraz uçacağım. Hızlı yapacağım. Merak etme. Ben bunu anladığını düşünüyorum. Çok abartılacak bir konu değil. Niye bu kadar abarttınız ben anlamadım ama olay aslında bundan ibaret. Gel şimdi diğer tarafta senle test sorularıyla devam edelim.